Kara Kartal, oley, Kara Kartal.
Aa, kara kartal. Gel bakayım buraya.
Anne nereden böyle?
Çarşıdan alışveriş. Akşama dedenler gelecekmiş.
Oley be dedemler.
Ne oluyor oğlum bu oleyler moleyler? Amigoluk yap bari, okuma.
Ne ilgisi var anne?
Çok ilgisi var. Gördüm servisten inişini. Kara kartal oley.
Eğleniyoruz be anne.
Nasıl eğlence bu oğlum? Yakışıyor mu sana? Al önüne o zaman bir bayrak, çık türbinlere. Kulüp karnını doyurur.
Ne aldın?
Balık.
Ay balık.
Hmm, şiştiniz patates makarna yemekten.
Arayan var mı?
Kim arayacak? Pelin Hanım okula gelmedi mi?
Geldi.
Ee, söyle ona öyle olur olmaz saatlerde aramasın.
Aramıyor zaten anne.
Bak olmuyor. Şurada okulların kapanmasına iki ay kaldı.
Tamam anne, merak etme sen, yaza bir şey bırakmam. Hepsini temizliyorum.
Aferin.
Anne.
Efendim.
Pelin'le tanışmak ister misin?
Niye oğlum şimdi durup dururken?
Durup dururken değil be anne. Bize gelebilir mi demek istiyorum.
Tabii gelir. Bu konularda biraz rahat olun oğlum. Suç işler gibi.
Nazan Hanım oğluyla geliyor Sevim.
Aman bu da kim geldi kim gitti.
Felaket be anne.
Balık mı balık mı?
Nereden bildiniz? Evet mezgit.
Mezgit almışlar Sevim.
Buyurun.
Sağ ol.
Cafer amca nasılsın?
Sağ ol aslanım.
Çalışıyor mu asansör?
Çalışıyor efendim. Buyurun.
Nasıl oldu?
Tut çeneni bakayım.
Maşuk oley de. Kara Kartal oley.
Hadi oğlum.
Kara Kartal oley.
Hadi oğlum.
Bir dakika anne. Hadi Maşuk. Şampiyon Beşiktaş. Kara Kartal oley. Beşiktaş.
Buyurun. Sedat Bey geldi az önce. Hayırlı olsun. Sizinkilerin yanında işe girmiş.
Öyle mi, haberim yok.
<laughs> Allah versin. Parası da güzelmiş.
Hadi oğlum.
Kara Kartal oley.
Hadi.
Tamam anne, geliyorum.
Hadi.
Vay! Sen takım mı değiştirdin?
Makarna hazır Nazım.
Saat sekiz. Ceyda'yı bekleyelim. Koyma sosunu.
Gelmeyecek bu kız Nazım.
Gelecek doktor, sen arkadaşına güven.
Asılmaya kalkma kıza.
Aa, yapar mıyım öyle şey be doktor? Ayıp vallahi.
Belli olmaz, ben söyleyeyim de.
Sen bunu söylememiş ol.
Nazım, sonra ne olacak?
Hı. Nasıl sonra?
Akşam.
Yemekten sonra ben giderim doktor.
Yapar mısın bunu?
İnsan arkadaşına bunu yapar doktor.
Bir şey bahane etti çık ama.
Ederiz canım, eşek değiliz ya, buluruz bir şey.
Ne mesela?
Mesela... Mesela sigara almaya giderim ya da içkimiz biter.
Yutar mı o kız?
Ee, artık gerisi sana kalmış doktor. Ben acıktım.
Ben de.
Pişirelim mi sucuğu?
Kokutmayalım şimdi ortalığı canım. Ceyda gelsin.
Doğru. Heyecanlı mısın?
Yo.
Bak bakayım bana şöyle çapkın çapkın.
Bırak şimdi dalgayı Nazım.
Ne dalgası doktor? Kız da titriyordu şimdi heyecandan. <laughs> Belki bir çiçek yaptırdı.
Bekle.
Hmm. Şimdi indi arabadan, ürkek adımlarla apartmana doğru ilerliyordur.
Yazıyorsun Nazım.
Yazmıyorum doktor, şuramda hissediyorum. Şimdi pıtır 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 merdivenleri çıkıyor, kalbi küt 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 atıyordur.
Gel Ceyda.
Geldim doktor, seninim artık. <laughs> Kalksana oğlum, kız geldi işte. <laughs> Nasılmış, geldi işte.
Yavaş konuş.
Açıyorum. Gel Ceyda. Oo, <laughs> Raşit Bey.
İyi akşamlar.
<laughs> Buyurun.
Sizi bulabileceğimden hiç umutlu değildim vallahi. Ne güzel oturuyorsunuz ha?
Evet, oturuyoruz oturuyoruz, buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Birini mi bekliyordunuz yoksa?
Önemi yok efendim, buyurun. Arkadaşımız.
Erkek kadın?
Kadın kadın, <laughs> buyurun.
Sizin camiadan herhalde.
Bizden efendim, evet.
Çocuklar çapkınlık falansa söyleyin. Vallahi ben şöyle bir uğradım. Yabancı mıyız canım? Şunları almıştım da size Venedik'ten.
Mahcup ediyorsunuz bizi vallahi Raşit Bey. Ne bunlar?
Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim. Sizin gibi sanatçı kardeşlerimize bir katkımız olsun.
Oo, Aman. İkisine de çok ihtiyacım vardı Raşit Bey. Bu kadar isabet olur.
Sahi sevdiniz mi?
Hayatta şunun içine koyacak üç tane yüzlüğüm olmadı ama bir cüzdanım var artık.
Evlendiğinde de bu kravatı takarsın artık.
<laughs> Ondan umudum yok işte.
O da olacak inşallah. Niye daha gençsiniz? Çocuklar vallahi ben kaçayım.
Aa, oturun Raşit Bey. Doktor. Bir kadeh de Raşit Bey'e verelim. Buyurun. Şerefe içelim. Bak. Bir cüzdanımız var artık. İşte bu.